Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan baklava yapacağım. Hadi gelin şerbetiyle başlayalım. 3,5 su bardağı şerbetimizin içerisine 3,5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve şerbetimizi ocağa alıyoruz. Şurubumuzu ocağa aldık. Kaynamasını bekliyoruz. Şurubumuz kaynamaya başladı. Bir dilim limonumuzu içine atıyoruz. 15 dakika bu şekilde kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi yufkalarımızı koyup içine cevizimizi döküp sarmaya başlıyoruz. Şurubumuzu ocaktan alıyoruz. Attığımız limonu içinden alıyoruz. Ondan sonra ocağı kapatıyoruz. Paketinden çıkarmış olduğumuz baklava yufkalarını tek tek şöyle ayırdım. İki tane üst üste koyarak, yağlayarak cevizlerimi de üzerine atacağım. Saracağım. 100 gram <clears throat> tereyağı ve içine biraz, yani bir çay bardağı, bir çay bardağından fazla sıvı yağ koydum. Bunları iç katmanına süreceğim. Fırçamız da burada hazır. Tepsimizin içerisine tereyağı sürdüm. Bir tane yufkamızı aldık. Bir kaşık yardımıyla yağımızı gezdiriyoruz. Ve bunu fırçayla dağıtıyoruz. İkinci yufkamızı da üzerine koydum. Yağlamış olduğum yufkanın üzerine koydum. Birazcık daha gezdiriyorum. Bu yeterlidir. Şimdi sürüyoruz. Çekilmiş olan cevizimizi içine eşit miktarda dağıtıyoruz. Şu şekilde koyup sarıyoruz. Şu şekilde sarıyoruz. Evet. Bol cevizli.
Evet. Şimdi kızım sürüyor. Yufkanın üzerine yağ sürüyor. Sıvı yağımızı ilave ettik. Yufkamızın üzerlerine, baklavamızın üzerine döküyoruz. Fırçayla gelmeyen yerlerini sürmeye çalışıyorum. Bak kenarlarından falan içeriye girdi. Şimdi baklavamızı kesiyoruz. Baklavamız fırına hazır. Sabırsızlıkla pişmesini bekliyorum. Baklavam pişti. 200 derecede pişirdim. Yaklaşık 25-30 dakika, 30-35 dakika falan sürdü. Sanırım saat tutmadım, kontrollü pişirdim. Ve şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra şurubumu hemen döküyorum. İşte beklenen an geldi. Hazır yufka ile yaptığım baklavam hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.